Hadi dubalara.
Yok ben, ben denize girmeyeceğim.
Nasıl girmeyeceğim?
Ya ne bileyim deniz soğuktur şimdi.
İyi işte serinleriz.
Yok ya vallahi hiç istemedim.
Birlikte dubalara yüzelim diyorum. Ve kabul etmiyor musun?
Yüzemem. Denize giremem. Anlasana işte Berkay.
Ha anladım.
Ya.
Beni reddeden ilk kız olup karizma yapmak istiyorsun.
Hayır Berkay, ben seni reddetmek istemiyorum.
O zaman erkek arkadaşım var.
Hayır yok, vallahi yok.
O zaman neden benimle dubalara yüzmüyorsun?
Dubalara yüzmesek burada konuşsak olmaz mı?
Hayır. Dubalara yüzeceğiz.
Berkay bir şey sormak istiyorum. Neden illa dubalar?
Neden mi?
Merhaba.
Merhaba.
Maşallah çocuk çok tatlı. Sizin mi? Dubalara kadar yüzelim mi?
Bilmem ki.
Hadi.
Peki madem. Berkaycığım sen burada oyna yavrum, ben beş dakika sonra döneceğim.
Beş dakika mı? Kırk beş dakika Berkay.